Ben 2001-2003 yılları arasında bir ajansın kreatif direktörü olarak çalışıyordum. Kreatif direktör bütün takımı yönlendiren kişidir. Bütün yaratıcı faaliyetleri düzenleyen ve bir doğrultuda gitmesini sağlayan kişidir. Aslında bir ajansa çalışırken alabileceğiniz en zor görev zaten yaratıcı yönetmenliktir. Yaratıcı yönetmen tüm yaratma faaliyetinin koordinatörüdür. Onun yaptığı işi açıklamak çok da kolay değil. Çünkü bütün tasarım faaliyetlerinden sorumlu ve çıkacak son işin nasıl olacağına karar veren, çıkan işi beğenmeyen tekrar geri dönmesini sağlayan ve tüm bu yaratıcı faaliyetleri düzenleyen kişidir. <clears throat> Yaratıcı yönetmen tüm bu faaliyetleri yürütürken ajans ve müşteri arasındaki ilişkileri de koordine eder.